Ne geldin mi? Ben seni bekliyordum.
altmış altı. Nerede? altmış altı. Bak. Bak.
Dur bir.
Aferin.
Çok.
Dur bekle.
Şu.
İnkılaplar. Ha, böyle yapıyor, yazılıyor. İnkılaplar.
Hı, nasıl yazıldığına mı bakıyorsun?
Hı hı.
Evet.
İnkılaplar.
Aferin kuzum.
İnkılaplar.
İnkılap. İ ile.
İn K ama.
İnkılap.
Evet.
Oh.
Ben çok iyi, bir sürü bilgi biliyorum Atatürk.
Şapkada, şapkada kullanıyor musunuz A'da? İnkılap derken.
Nasıl yok?
Hı hı. Şöyle değil mi?
İnkılap derken.
Hayır, kullanmıyoruz. Biz bile kullanmıyoruz. Onlar kullanıyor.
Hı, tamam peki.
Biz kullanıyoruz şapka.
Kol, aslında kullanmak lazım.
Hı? Kemal'la falan kullanıyoruz yani.
Ha, Kemal derken değil mi?
Kemal de biz de kullanıyoruz.
Yani onun gibi şeylerde kullanıyoruz biz.
T B Mehmet Mustafa Kemal'e.
Mustafa Kemal'e Atatürk soyadını verdi.
Hayır, Kemal.
Hayır, Atatürk. Hayır,
Ha.
İkimizin adı da Mustafa.
Mustafa Kemal denildi. Hı hı, Kemal dedi.
Senin adın bundan sonra ne olsun dedi?
T B Mehmet.
Mustafa Kemal.
Kemal olsun dedi.
Kemal.
Hayır, soyadını verdi.
Kemal. Ha, Atatürk.
Aha bak.
Atatürk soyadı.
Filiz gitti mi?
Gitti.
Dur hala ya, ben niye ders çalışıyorum?
Atatürk yılında
Atatürk Atatürk bin dokuz yüz o, bin dokuz yüz otuz sekiz yılında.
ha, bin dokuz yüz otuz sekiz mi?
Hı.
Evet.
Ha, doğru.
Ne oldu otuz sekizde?
bin dokuz yüz böyle Dolmabahçe Sarayı'nda öldü.
Dolmabahçe'de öldü. Dolmabahçe yazacağız.
bin dokuz yüz otuz sekiz.
Evet.
Buraya da Dolmabahçesi. Dolmabahçe. Ben benim aha.
Bu Onur'un ödevi mi şimdi? Senin ödevin nerede?
Sen ne yapıyorsun telefonda?
Bir şey yapmıyorum.
Benim bitti sayılır ödev.
Video çekiyorsun.
Sen de yap.
Bunu ben bitti benim ödev.
Hı.
Şala. Sen ne yapıyorsun?